Arkadaşlar merhabalar. Trading T R YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Eğitim videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi devam formasyonlarını gördük. Şimdi dönüş formasyonlarından devam edeceğiz. Bu video önemli bir video çünkü hani alacağınız birçok işlemi hani buradaki videodaki setuplara uygun olarak alabilirsiniz aslında. Bayağı aydınlatıcı bir video olacağını düşünüyorum bunu. Şimdi dönüş formasyonu demek ne demek tam olarak? Gücün alıcılardan satıcılara geçmesi ya da tam tersi. Fiyatlar yükseliyor, daha sonra trend dönüşüyor, aşağıya iniyor. Ya da fiyat düşüyor, trend değişiyor, dönüş formasyonu oluşuyor, yukarı gidiyor. Yani trendin tersine oluşmuş oluyor. E, majör dönüş formasyonlarımız var. İşte herkesin bildiği, söylediği omuz baş omuz, çift tepe, çift tepe, üçlü tepe ve takozlar. Bu takozlar devam olarak da incelenebilir ama ileride göreceğiz zaten. Şimdi omuz baş omuzla bir başlıyoruz. Şimdi omuz baş omuzun esprisine omuz insan omuzu, başta insan başına benzediği için omuz baş omuz deniyor. Şimdi bir, ne olması gerekiyor? Öncesine trend oluşmalı. İki, baş seviyesi en yüksek ya da en düşük seviye olmalı. Üç, boğa ya da ayı hareketini başlatabilir bu. Dört de herhangi bir zaman diliminde arayabiliyoruz. Fiyat yükseliyor, bir omuz baş omuz. Hani bu illaki muhteşem şekilde yan olmasına gerek yok. Bu şekilde olabilir. Biraz daha sağa doğru eğik olabilir, sola doğru eğik olabilir. Şimdi örnek. Şimdi fiyat yükseliyor. Tamam mı? Yükselen bir trend var. Daha sonra trendimiz burada kırılıyor. Şimdi burada satış yapılabilir. Bu bir mantık belki. Ama şimdi onunla konuşmayacağız. Trendin olduğunu nereden çıkartıyoruz? Tepeler yükseliyor. Yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş. Dipler yükseliyor, yükselmiş, yükselmiş. Ama tepeler hani bir kanal boyunca hareket ediyor ya burada. Şimdi beklediğim yukarı değsin, aşağı değsin. Şimdi yukarı değmiyor, aşağı değiyor. Yukarı değmiyor. Yukarıdan biraz daha uzaklaşıyor. Ben diyorum ki aa, o zaman biraz hani satıcılar geliyor buradan. Satıcılar hani fiyatın çok gitmesine izin vermiyor diyorum. Hani kırıldıktan sonra genellikle bir yukarı daha yapıyor. Daha sonra şöyle bir omuz, baş ve omuz oluşturabiliyor burada. Tamam mı? Hani trend kırılımından sonra arayabilirsiniz bunları. E, M F H'ı hatırlıyorsunuzdur önceki videoda. Minimum hedef fiyat M H F. E, omuz şey başın boyu kadar kırıldığı yerden aşağıya gider.
Bizim işleme gireceğimiz yerde bu boyun çizgisi aslında. Şu aşağıdan bir çizgi çekiyoruz. Hani omuz ve başın diplerini birleştiğimiz yerden buradan işlem alıyoruz. Yani, aa, omuz baş omuz mu oluşuyor burada diye işlem yapmıyoruz. Bazen retest yapıyor buradan. Hani her zaman retest yapacak diye bir şey yok bu arada. Ee, daha sonra da minimum hedef fiyatımıza ulaşıyor. Örnek F T S E yüz e, İngiltere borsası. İşte gördüğünüz gibi fiyatlar yukarı gelmiş. Birinci maddemiz neydi? Öncesinde bir trend var. İki. Gördüğünüz gibi bir omuz, omuz, baş, omuz oluşmuş. Baş en yüksek seviyede. İkinci de okey. Üçüncü de trend dönüyor mu ve bu çizdiğimiz kısım boyun çizgisi ne kırıyor? Benim işleme gireceğim yer burası arkadaşlar. Bu taraflar değil. Yani buralarla çok bir işim yok. Aa, omuz baş omuz oluyor. Şuradan hemen satayım ben. Bu kırar diye işlem açmayın. Bakın açmayın. Bu boyun çizgisi diyoruz bu siyah çizgiye. Bunu kırdığı yerden işlem açabiliriz. Artı şimdi omuzdan başa giderken fiyat yükselmiş değil mi haliyle? Ee, mesela osilatör dediğimizde R S I ya da M A C D ya da stokastik uyumsuzluğu diye de bir şey var. Bunlardan bahsedeceğiz ileride. Ee, burada da mesela şimdi fiyat yükselmiş ya omuzdan başa giderken haliyle fiyat yukarı gelmiş ama osilatör aşağıya inmiş. Bu şunu gösteriyor bana. Hani momentum yavaşlıyor. Fiyatlar eskisi kadar hızlı gidemiyor. Bu bir hani uyarı oluşturuyor bende. Aa, omuz başı omuzu gördüm ya da omuz başı gördüm. Uyumsuzluk var. Aa, oluşabilir. Harbiden bir potansiyel bir obo örneği olabilir bu diye hazır bulunuyorum. Kırdığı zaman işleme giriyorum. Gördüğünüz gibi hani minimum fiyat hedefimizde baştan boyun çizgisineydi ve ulaşmış olduk. Ters oboda da benzer şekilde öncesinde düşüş olması gerekiyor. Boğa dönüş formasyonu, yani bundan sonra ayılar artık bırakıp boğalar devralabilir diyoruz. Ee, sterlin dolar bu iki saatlik grafik. Şimdi bir düşüş trendimiz var, değil mi? Trend kırılıyor. Hani alış yapılabilir burada ama e, şu an başka bir örnek, Tobo'yu örnek gösterdiğimiz için. Ondan sonra ne yapıyorduk? Hani örnek ilk oboyu öğretir, öğretirken de vardı ya, yani trend kırıldıktan sonra bir bakıyoruz. Obo var mı burada diye. Şimdi boyun çizgilerini birleştirdik. İşte üç taç var. Omuz, baş, omuz. Baş en düşük seviyede. Başka? Şimdi omuzdan başa fiyat düşerken omuzdan baş seviyesine R S I yükselmiş. Yani düşüş momentumu yavaşlamış ya da işte yükseliş momentumu başlayabilir buradan diye yorumluyoruz.
Şimdi hala dikkat etmemiz gerekiyor. Sebebi şimdi bizim neydi? Simetrik bir üçgen formasyonumuz vardı ya. Bu üçgen formasyonu hatırlıyorsunuz. Devam formasyonuydu. Yani fiyat aşağı geldi. Düzeltme yaptı. Bir tur daha aşağı gelebilir. Bundan emin olmak için aslında boyun çizgisini kırdığı zaman ben işleme giriyorum. Boynun e, şey e, baştan boyuna kadar olan uzaklığın kırıldığı yerdeki uzaklık benim minimum fiyat hedefim ve alış yerim burası. Yani buranın üstüne geldiği için ben artık alıyorum buradan. Minimum fiyat hedefimize ulaştık ve trend dönüşü olduğu için fiyat hani hareketi yukarıya doğru devam ediyor. Yani burada kar almayıp işte daha sonra e, maliyetimize yazabiliriz stop seviyemizi. Para kaybetmemiş oluruz ve haklı çıkarsak eğer buradan kazanacağımızdan çok daha fazla para kazanmış olabiliriz. Neyse o başka videolarda. Ama gördüğünüz gibi güzel, çok güzel bir örnek bu. Şimdi de işte çift tepe ya da üçlü tepe, çift dip, üçlü dip formasyonlarına bakacağız. Ee, üçlülere göre daha yaygın çift tepe dipler herhangi bir zaman diliminde incelenebilir. Biraz karışık gibi geliyor ama ilk bu üstteki çift tepe kısmını inceleyelim. Fiyatlar yükseliyor. Ondan sonra bir düşüyor. Ee, yeni tepe oluşturamıyor. Tekrar buradan satıcı geliyor. Ben diyorum ki artık burada bir e, trend dönüşü olabilir. Bir potansiyel burada bir çift tepe var diyor. Burada da aynı fiyat düşüyor, yükseliyor, daha düşemiyor. Yukarı geliyor. Aa, burada bir çift dip olabilir diyorum. Yani bu bunlar hala e, potansiyel şeyler. Henüz ben işlem yapmıyorum burada. Bakalım yükseliş trendi. Trend kırılmış. Okey. Momentum zayıflıyor. Bunlar çok kritik. Daha sonra ben diyorum ki hemen setup'ımı kuruyorum. Hemen stratejimi hazırlıyorum. Diyorum ki A otuz seksen bir kırılırsa bu destek seviyesi fiyatlar çift tepenin boyu kadar aşağıya gelebilir. yirmi dokuz doksan iki. İşleme gireceğim yer bu seviyenin altı. Hani emin olmam gerekiyor burasının çift tepe olduğu için. Gördüğünüz gibi güçlü bir kırılımla kırılıyor burası. Ben buradan işleme giriyorum. Bazen retest yapıyor. Ee, hani burada kaçıranlar için ikinci bir fırsat, satış fırsatı burası. Daha sonra da bizim minimum fiyat hedefimize ulaşıyor. Yukarı geliyor. Tekrar bir satış fırsatı geliyor. Çünkü eski destek yeni direnç oluyor. Buradan daha da aşağılara geliyor. Ve gördüğünüz gibi çift tepeden sonra trend bayağı bir dönmüş oluyor. Başka Dow Jones. Fiyat yükseliyor. Trend kırılıyor. Momentum düşüyor. Okey. Fiyatlar yeni zirve yapamıyorlar. Yani bu seviyenin altında benim fiyat hedefim buranın boyu kadar aşağıya gelebilir. Güçlü kırılım. Buradan işleme girdiğimizi varsayalım. Retest ediyor. Hani her zaman edecek diye bir şey yok. Tekrar etmek istedim. Ee, bizim hedefimize ulaşıyor ve hani satış baskısı devam ediyor. Çünkü çok güçlü bir e, dönüş formasyonu.
Şimdi bir de çift diplere bakalım. Fiyatlar düşüyor. Hep buna basit. Ne olmuş? Öncesinde fiyat düşmüş. Güzel. Yeni dip yapmış mı fiyatlar? Yapmamış. Hemen burada bir şey olabilir. Momentum da yükseliyor. Güzel. Hani R S I yükselebilir. M A C D yükselebilir. Momentum yükselebilir. Hani baktıklarınızdan bir tanesi bile yükselse birçok şey kafanızda oluşturur bu. Hemen çiziyorum ben. Potansiyel diyorum ki burayı kırarsa, ki burayı geçerse artık bu ikili dipin boyu kadar yukarı gider. Minimum fiyat hedefim bir nokta sıfır iki altmış ve test ediyor. Ondan sonra ulaşıyor. Şimdi bunları biz az önce gördüklerinizi bir trendin sonunda aradık ya. Şöyle bir şey de olabiliyor. Şimdi yani en güzel işlemler, tamam trend kırılımları güzel ama hani devam formasyonları daha da güzel aslında. Çünkü siz devam formasyonunda e, trene atlıyorsunuz. Burada trenin yön değiştireceğini oynuyorsunuz az öncekilerde. Bunlar da düşüyor, artık yükseleceğini oynuyorum. E, yükselen trendlerde ararsak bazı formasyonları e, haklı olma ihtimalimiz daha da artar. Mesela trend yükseliyor, bir düzeltme yaşıyor. Fibo'dan bakabiliriz mesela bu seviyelere. E, Fibo destek seviyeleri diye. Daha sonra bir çift dip yapıyor. Ben sonra diyorum ki aa, trend yukarı yönlü, güzel. Fibo destek seviyesi olabilir burada, güzel. Aa, bir de çift dip yapmış. Bu küçük satışın da artık dönüşü olabilir diye. Yani üç dört tane konfirmasyonum oluyor bu sayede. Ve bunda da birçok fiyat hedefim olabiliyor. Bir, şimdi çift dip yaptığı için çift dipin boyu. Bir, birinci hedefim. İkinci hedefim bu ana trendten gelen e, eski direnç benim hedefim olabilir. İki. Üç ne olabilir? Bu büyük trendin, şu yükselen trendin e, boyu kadar buradan gidebilir. Yani Fibo uzantısı videosuna bakabilirsiniz buna. Devam edebilir. Bakalım. Burada mesela fiyat yükselmiş. Güzel. Sonra bir düzeltme yaşamış. Ana trend yukarıya. Hemfikiriz. Sonra fiyat düşmüş. İşte alış bölgemiz neresiydi? İşte otuz sekiz altmış bir arası. Güzel alış bölgemizde ben artık konfirmasyon arıyorum. Başka neler olabilir diye. Sonra bakıyorum. Ee, şimdi burada bir ikili dip olabilir. Burada bir uyumsuzluk var. Ee, R S I burada yükselmiş. Okay. Aynı zamanda Fibo'dan da alış yeri. Aynı zamanda bir potansiyel bir çift dip var. Nereden alabilirim ben? Kırıldığı yerden alabilirim. Hani buradan da alabilirim. Yani çünkü bunun stopu bayağı yakın olur. Ya da kırıldığı yerden alabilirim retestten sonra. Şimdi hedef bir neydi? Çift dibin boyu kadar yukarı geldik. Hedef bire ulaştık. Retest etti. Eski e, hedef ikiye geldi. Yani e, ana trendin direnç seviyesine.
Ee, daha sonra bu şeyde e, hedef üçe ulaşmıyor bu örnekte. E, ama hani hedef birimize ulaşıyor, hedef ikimize ulaşıyor. Daha sonra burada bir e, nasıl diyeyim, bir correction yapıyor, bir yatay yani düzeltme yapıyor burada. Onun altına stop koyarak e, yine de kârda kapatmış olabiliyoruz işlemimizi. üç. Takoza geldik. Şimdi e, az önce şey gördük. İşte çift tepe çift dibi gördük. Şey, e, oboyu toboyu gördük. Çift dip çift tepeyi gördük. Üçüncüsü de takoz. E, bunlar da e, hani dönüş formasyonu olarak adlandırıyoruz ama bunlar devam formasyonu da olabilir. E, bunlarda e, retest çok sık oluyor. Bu önemli aslında biraz burada. Örneklerden gitmek için devam ediyorum. Şimdi bu ne? Bir devam formasyonu değil mi? Düşüş, takoz, düşüş. Yani bu yazılar çok önemli değil. Düşüş trendi, takoz, düşüş trendi devam ediyor. Ne diyorum ben buna o zaman? Ee, bir devam formasyonu olmuş. Benim minimum fiyat hedefim takozun boyu kadar ve kırıldığı yerden işleme giriyorum ben. Ya da retestten işleme giriyorum. Bunda mesela dönüş formasyonu. Fiyat yükseliyor, takoz oluşuyor. Kırıldığı yerden takozun boyu kadar fiyat hesaplıyorum. Minimum fiyat hedefi. Kırıldığı yerden boyu kadar işleme giriyorum. Örnek. E, Sterlin Avustralya doları fiyat düşmüş. Takoz oluşmuş. Şimdi yukarı mı kıracak, aşağıya mı kıracak? Aşağıya kırarsa boyu kadar daha aşağıya geleceğini ben varsayıyorum. Yani her zaman diyorum ya, konfirmasyon başka ne olabilir de. Mesela fiyat yükselirken momentum yani R S I indikatörümüz düşmüş. Ne diyorum ben? Aa, o zaman fiyat yine e, düşmeye devam edebilir. Kırıldığı yerden güçlü kırılımla e, satış yapabiliyorum. Yani retesti de bekleyebilirsiniz. Ben çok retest taraftarı değilim. E, daha sonra hedefimiz oluşuyor. Bu da tam tersi. Az önceki yükselen takozdu. E, bir devam formasyonu. Yükseldi, düştü, bir tur daha yükseliyor. Hani bunu bir düzeltme seviyesi olarak düşünebiliriz. Ya da bir üçgene de benzetebiliriz bunu. E, boyu kadar kırıldığı yerden yukarıya. Bu da dönüş formasyonu. Boyu kadar kırıldığı yerden yukarıya. Örnek Avustralya dolar, Amerikan doları. Trend kırılıyor. Hani burada satış belki olabilir. Yükseliş trendi kırıldı diye. Ondan sonra aa, ama bir takoz oluşmuş. Bir taç, iki taç, üç taç, dört taç. Hani güvenilir artık diyebileceğim yer. Ee, başlattığımız seviyeden boyu kadar yukarı gider bu. Kırıldığı yerden. Tamam. Ne oluyor bak, fiyatlar düşerken momentum stokastikte yükseliyor. Demek ki fiyatlar yukarı gidebilir diyorum. Kırıldığı yerden eski zaten direnç yerinde hedef belirleyebiliyoruz. Ve test ve trend devam ediyor.
Hani dedim ya konfirmasyon, konfirmasyon, konfirmasyon. Mesela konfirmasyondan kastımız ne? Yani sadece aa burada bu oluşuyor, hemen alayım. Aa burada bu oluşuyor, hemen satayım demek yerine birçok şeye bakmamız lazım aslında. Ve bu söylediğimiz şeyler aslında kişiden kişiye değişen strateji oluyor. Mesela burada mesela kırılım yapılan yerde başka ne, ara, ne arayabilir? Mesela güçlü kırılım olmuş. Bu mesela beni inandırıyor ona. Yani yap, takip ettiğim şeyin doğru olduğuna inandırıyor. Mum analizi. Mesela momentum analizi. Yani fiyat düşerken stokastik yükseliyor. Bu olabilir. Başka ne dedik? Destek direnç seviyeleri. Atıyorum burası diyelim ki çok önceden önemli bir destek seviyesi. Ya da burası önemli bir direnç seviyesi. Kırıldı diyelim. Yani hemen artı puan yazıyorum. Yani bu işleme girmek için güzel bir yer. Ya da formasyon içinde formasyonlar. Şu örnekten daha güzel aslında. Bu mesela. Yani muhteşem bir örnek bunun için. Hani hem mesela burada hem uyumsuzluğumuz var. Fiyat yükselir, şey, e, R S I yükselirken fiyatlar sabit kalmış. Uyumsuzluk. İndikatör analizine baktık. Çift dip oluşuyor. Güzel. İkinci analizimiz. Üçüncü analizimiz, analizimiz ne? İşte teknik analizden e, Fibo'nun alış bölgesine gelmesi. Yani neredeyse birbirinden bağımsız üç farklı şeyim var benim. E, beni ikna eden konfirmasyon var. Hani bunlardan en az hani bir tanesi kesin. Hani iki tanesi olursa mesela biraz daha inanarak bu işlemi yapabilirsiniz. Biraz daha lot sayısını arttırabilirsiniz. Bu da tabii ki hani biraz trade ede ede oluyor ama e, umarım yine de bu video faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. E, umarım bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bir sonraki videoda e, trading psychology, trade e, psikolojisi, ne gibi hatalar yapıyoruz, neden para kaybediyoruz, neden para kazanamıyoruz?